Kıbrıs Postası gazetesinin yirmi dört Mart iki bin yirmi bir Çarşamba günü manşetinde yer alan haber, yirmi dokuz yıldır ödenmeyen kamu borcu beş bin kat arttı başlığıyla yer aldı. Kıbrıs Postası'nın edindiği bilgilere göre bin dokuz yüz doksan iki yılında aralarında yeni ev telefonu alımı da olmak üzere bir takım yatırımlar için alınan kredi o günden beri ödenmedi ve göreve gelen hükümetler tarafından kefalet senedi verilerek sürekli ertelendi. Kıbrıs Postası gazetesinin bugünkü fotoğraf konusundaysa beş yüz bin Türk liralık hırsızlık Güney Kıbrıs'a geçerken yakalandılar başlığıyla yer aldı. Mağusa'da Old City isimli iş yerinde meydana gelen yaklaşık yarım milyonluk hırsızlık olayının zanlıları Lefkoşa'da güneye kaçmak isterken askeri bölgede yakalandı, çalınan saat ve takılar tasarruflarında bulundu. Kıbrıs Postası gazetesinin bugünkü sürmanşetinde ise Saner karantina takip platformunu siyasi partilerle paylaştı başlıklı bir haber. Son yirmi dört saatte yedi bin sekiz yüz otuz altı test, yirmi dört pozitif vaka başlıklı bir diğer haberde bugün Kıbrıs Postası gazetesinin sürmanşetinde yer aldı. Koronavirüsü yendi, kansere yenik düştü. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti turizminin sosyal medya tanıtımları başladı başlıklı haberlerde diğer sürmanşet haberler oldu. Faiz Sucuoğlu Nisan ayında seçim tarihi belirlenir dedi. Bir zamanlar Kıbrıs'ın incisi Pelin Karahan, İnci'ye hayat verdiğim için çok mutluyum açıklaması yaptı. Geçitkale Tatlısu anayolunda tırdan konteyner düştü. Cenevre öncesi diplomasi trafiği Tatar, Cumhuriyetçi Türk Partisi heyeti ve İngiliz diplomat da kabul etti. Sibel Tatar anne köpeği ve yavrularını sahiplendi. Doktor Birtansa sağlıkçılara yemek servisi yasal çerçevede durdurulmuştur dedi. Kıbrıs Postası gazetesinin bugünkü ilk sayfasında yer alan haberler oldu.